Yüzü suyu hürmetine istemek meselesi efendim caiz midir? Caizdir. Ben size pratikler veriyorum. Kısa anlayacağınız dilden örnekler veriyorum. Hangi hoca, hangi din adamı geçinen, ilim adamı geçinen, bunların ehli sünnete tam uygun mudur itikadı, değil midir anlamanız için sizin elinize ne veriyorum? Ölçüler veriyorum. Bunlardan birisi de nedir? Osmanlı'dan beri gelen Türkler arasında çok kullanılan yaygın ifadeyle yüzü suyu hürmetine. Ha bu tabii tam tercüme değildir. Ve bir hakkı cahikelerin, bir hakkıkelerin tam karşılığı değildir ama bu maksat mana budur yani. Yüzü suyu hürmetine. Arapçada bunun ve bir hakkıke, ve bir hakkı cahike, bir cahi nebiyike böyle geçiyor. Onun hürmetine, makamı mertebesi hürmetine efendim bu şekilde mesela gittin Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri'ni ziyaret ettin. Diyorsun ki ya Rabbi bu Ebu Ayyub Hazretleri hürmetine, bunun yüzü suyu hürmetine hastalığıma şifa ver dediğin zaman da bu caiz midir? Caizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de geçmiş peygamberlerin hürmetine istemiş midir? İstemiştir. Kim vefat ettiği zaman efendim Fatıma bint Esed annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim bu Hazreti Ali Efendimizin annesidir. Cennetül Beki'de yatıyor. Ebu Said el-Hudri ile beraber Hazreti Osman Efendimizin sol tarafına doğru Halime annemizin arkasında yatıyor. Etrafları da çevrilidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu kendisi yıkamıştır. Sen annemden sonra bana annelik ettin. Künti ümmi ba'de ümmi. Tecu'ine ve tüşbi'ini. Sen aç kalırdın beni yedirirdin. Ve te'arayne ve teksini. Sen açık kalırdın beni giydirirdin. Sen kendine koku sürmezdin bana sürerdin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz öksüz yetim olmak münasebetiyle Hazreti Ali Efendimiz'in annesi ona çok bakmıştır. Sonra onu kendisi yıkamıştır. Eliyle suyunu dökmüştür. Üzerindeki gömleği çıkarıp ona kefen olarak giydirmiştir. Sonra da Üsame bin Zeyd, Ebu Ayyub el-Ensari, Hazreti Ömer bunları çağırmıştır. Bir de siyah renkli bir köle kabrini kazdırmıştır. Lahde ulaştıkları vakitte durun diyerek kendisi inmiştir. Lahde efendim annesini, yani annemden sonra annem dediği Fatıma bint Esed radıyallahu anh'ı efendim hatta toprağı da eliyle kazıp laht tarafını, köşeyi kazıp oraya yamuk meyilli yapılıyor kıbleye doğru döndürülmek için. Orayı kazmıştır, toprakları çıkartmıştır ve sonra kendisi evvela ben bir yatayım anneme rahmet olsun diye kendisi kabre uzanmıştır. Bu hadis-i şerif sahihtir, sabittir. Taberani Mucem-i Kebir'de, Mucem-i Evsat'ta, Ebu Naim Hilyetül Evliya kaynakları burada mezkürdür. Ne buyurmuştur? Efendim, Allahu lezî yuhyi ve yumit. O Allah ki dirilten öldürendir. Ve hayyul lâ yemût. O Allah ki kendi diridir hiç ölmeyendir. İğfir li ummi Fatıme binti Esed. Ya Rabbi, Fatıma bin Esed kızı Fatıma annemi affet.
Ve lekkinhâ hücceteha. Kabirde münker nekirin sualine vereceği cevapları ona öğret. Telkin et. Çünkü insan ne kadar bilse de o dehşet anında unutabiliyor. Ve vessi aleyhâ mudhaleha. Onun kabrini geniş et. Çünkü bir metre, 2 metre mezardır. Ama manevi tarafı bunun ne oluyor? Medde basari, gözü gördüğü yere kadar geniş oluyor, değil mi? Allah bize de nasip etsin. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Bu nasıl bir şeydir? Peki bu duaları kimin hürmetine kabul et diyor? Bir hakkı nebiyyike. Senin peygamberin kendisini kastediyor. Benim hürmetime diyor. Bunlar Efendimiz bir hakkı nebiyyike tabirini kullandığı hadisler var. Benim hürmetime vel enbiyâillezîne min kabli, benden önce geçen peygamberler hürmetine. Bu hadis var. Ya kaynak Taberani kaynağı, bu hurafe bir şey değil ki. Feinneke erhamur rahimin. Sen merhamet edenlerin en rahmet edicisisin. 4 tekbirle sonra cenaze namazını kıldırıyor, lahdine indiriyor. Kendisi Abbas Efendimiz, Ebu Bekir Sıddık'la beraber defninde hazır bulunuyorlar. Dolayısıyla bir hoca, ilim adamı geçinen adam derse ki ulemanın, evliyanın, işte peygamberlerin yüzü su hürmetine istenmez, bu şirk olur, günah olur, insan dinden çıkar derse bu adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de şirk koştu demiş oluyor. Bir adam peygambere şirk koştu derse onun durumu ne olur? İşte bu mesele maalesef bugün birçok İslami cemaatlerde bu bozuk inanç yayılmıştır. Müslüman geçinen birçok adam bu kafadadır. Sizin birçok efendim sevdiğiniz, beğendiğiniz, desteklediğiniz, efendim çok itibar ettiğiniz, dindar, namazında, abdestinde diye takdir ettiğiniz insanlardan ben şu kulaklarımla duydum ki Ebu Eyyub el-Ensari'nin yüzü su hürmetine isteyen şirke düşer dedi. Ben bunu şu kulağımla duymuşumdur. Onun için benim bildiğim bayağı meseleler vardır. Ama bunları biz şahıslar bazına indirip de şu şöyle dedi, bu böyle dedi diye mahalle koca karıları, dedikoduları yapacak değiliz. Onun için biz size ne diyoruz? Bunu kimden duyarsanız duyun, bu peygamberi bile şirk ile itham etmek derecesinde bir dalalettir. Aman kim derse desin buna inanmayın. Peygamberler hürmetine istenir. Salavatullah aleyhi nebine almecum, sahabe-i kiram, tabi'in, izam, ulema, o başka. Ha nedir? Burada bir yatır var. Bu şimdi yatır mıdır? Sabit midir? Makam mıdır? Burada yatan zat hakikaten alim midir? Veli midir? Ha öyle bir şüphe varsa O başka. Çünkü o zatın manevi mertebesini kesin bilmeden onun yüzü suyu hürmetine istenmez. Ama Ebu Eyyub el Ensari. Şimdi bunun hakkında hiç şüphe var mıdır? Ali Haydar Efendi Hazretleri gidiyoruz şehitlikte. Yüzü suyu hürmetine istiyoruz. Bunu Mahmud Efendi Hazretleri yanında yaşamış etmiş bu kadar insan anlatıyor. Bunun kerametleri sabit, veliliği öyle değil mi şimdi? Ama şimdi eski bir mezar gördün. Ondan sonra gittin orada yüzü suyu hürmetine istersen olmaz. Niye efendim bunun taşında Osmanlıca yazıyor? Anladık da adam kim? Belli değil ki, mason mudur, farmason mudur, bilmem ne midir? Ondan sonra Sultan Ahmet'in atı mıdır? Sultan işte Karacaahmet'in atı mıdır? Ata da mezar yapmışlar yani. <laughs> Sen gidip atın hürmetine istersin bu sefer. Yani o biz size hurafecilik yapalım demiyoruz. Önüne gelen eski yazı varsa eski taşları almışlar, çoğunun yerini yol kazılarında bozmuşlar. Taş kaybolmasın diye bir yere dikmişler. Orada mezar da yoktur yani. O başka. Siz benim dediğimin farkını anladınız zaten. Siz uyanık adamsınız. İnceleyin. Ama hakikaten veliliği sabit ise tamam. Osmanlı inceleyen insanlar, muhakkik insanlar. Buralarda mesela turaları var. Ebu Şeybe Hazretleri'nin hep turalar var. Muhammed el Ensari'de hemen bak orada caddenin üstünde hep turalar var. O turalar ve Sultan Mahmud Adli, Sultan Mahmud bunlara çok önem vermiştir. Allah kabrini nur etsin. Bütün bu türbeler onun döneminde yapılmıştır. Onun şeyleri var, imzaları var turalarda. Bunlar hep neyle anlaşılmıştır? Evliyaullah'ın tespitleri. Ebu Eyyub el Ensari'nin kabri bile kaybolmuştu. Kim tespit etti en son? Akşemseddin Hazretleri'nin tespitidir. Bunlar mütevatir. Bütün efendim Aşık Paşazade tarihinden tut, bütün en muteber tarihler, en eski tarihlerde kaydedilmiştir. Bunlar yeni çıkan bir şey değil ki. Tabi bunlara biz buna göre itibar ederiz. Bu bir ilimdir.